Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Bugün size Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ay çok fazla kitap okuyamadım. Sadece 3 tane kitap okuyabildim. Ama bunlar gerçekten özellikle ikisi çok güzel kitaplardı. İkisi roman tarzında, biri şiir kitabıydı. Bunlardan bahsedeceğim ve size bunlar hakkında, konular hakkında, kahramanlar hakkında fikir vereceğim diyelim. O zaman başlayalım. İlk kitap Kuşla Çiçek Arası. Bu bir şiir kitabı. Yazarı Ahmet Çuhacı. Ben bunu İstanbul'dan yanlış hatırlamıyorsam eski bir sahaftan almıştım. Böyle çok eski kitaplar falan vardı. Böyle isteyerek gittiğim veya özellikle aradığım bir kitap değildi ama çok hoşuma gitmişti ilk gördüğümde. Hatta o kadar eski ki yaprakları şöyle bayağı büzüşmüş, garip bir şey oldu. İçindeki şiirler bence çok bağımsız, gerçekten çok özgün ve diğer şiirlerden birazcık farklı gibi geldi bana açıkçası. Çünkü artık biliyorsunuz yazılan yeni şiirlerde eski şiirlerden alıntılar yapılıyormuş gibi geliyor artık. Ben de şiir yazan bir insan olarak farklı buldum açıkçası. Gerçekten güzel şiirler vardı hiç. Sevdiğim bir şiiri okumak istiyorum şimdi. Babam anamı tanımasaydı, sen benim öğrencim olmasaydın, öğretmenim dövmeseydi, hastanede yatmasaydım, düşmeseydim hapishaneye, yok yere savaş çıkmasaydı. Yaşamlarımız böyleyse hangi bilimle, nereye kadar? Diyelim, kaçıyorum kendimden, gölgem bırakmıyor. Ve bulabilirseniz alıp okuyabilirsiniz. Ben güzel buldum. Yani farklı en azından. İkinci kitap Stefan Zweig'in, kesinlikle yanlış okudum. <laughs> Mecburiyet kitabı. Mecburiyet kitabının konusu aslında evli bir çiftin ülkesinde savaş varken kaçıp başka bir ülkeye yerleşmesini ve beraberinde gelişen olayları anlatıyor. İki tane kahramanımız var bu Mecburiyet kitabında. Biri ressam mesleğinde Ferdinand, biri de Ferdinand'ın eşi Paula. Ferdinand ve Paula'nın ülkesi savaşa giriyor. Biliyorsunuzdur belki Stefan Zweig gerçekten savaş karşıtı bir insan. Kitabında da bunu çok fazla dile getiriyor. Ülkesinin girdiği bu kirli savaştan kaçmak istiyorlar ve Ferdinand eşi Paula ile beraber İsviçre'ye taşınıyor ve savaştan kaçmış oluyorlar. Ferdinand İki şey arasında sıkışıp kalıyor. Kalıp savaşacak mı, ölecek mi, yoksa gidip özgürlüğünü mü yaşayacak? Çünkü Ferdinand ve Paula için bu girdikleri savaş doğru bir şey değil. Yani sanırım yanlış anlamadıysam Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor ve bunu doğru bulmuyorlar ve kaçıyorlar. Ferdinand çok fazla ikilemde kalıyor. Bence kitabın en güzel yanından biri ki isminin de hakkını veriyor kitap. Mecburiyet adını almasının bence amacı şu. Ferdinand kendini ülkesine karşı mecbur hissediyor. Yani özgürlüğünün bir gün biteceğini ve bir yerde onu bulacaklarını, bu savaşın bir gün onu bulacağını ve bu savaşa girmek zorunda kalacağını düşünüyor. Ve bu yüzden sürekli karısına da kendisine de manevi olarak eziyet ediyor. Bu kitabın ismini almasının nedeni de bence kendini mecbur hissetmesi dediğim gibi. Gerçekten okuduğum en iyi kitaplardan biri olabilir. Ve bu yazarın kitaplarını okumaya da devam edeceğim. Hatta bu yaşıma kadar okumadığım için de çok pişman oldum açıkçası. Uzun zamandır da bendeydi ama okumaya hiç fırsatım olmadı. Çünkü bende şöyle bir huy var. Kitap varken evde, yani okumadığım kitaplar varken tekrar yeni bir kitap görünce bunu da alayım koyayım, bunu da alayım koyayım diye diye çok fazla kitap biriktiriyorum ve okumaya vaktim olmuyor. Dediğim gibi bu kitabı okuyabilirsiniz. Bence çok güzel bir kitap. Ben çok beğendim. Üçüncü kitap Stephen King'in Colorado Kid kitabı. Bu bir cinayet romanı ama şöyle, kitabın zaten sonunda size yazar şunu söylüyor. Bu kitabı ya çok seversiniz ya da nefret edersiniz. Ortası yok. Gerçekten de öyle. Okuyan insan ya gerçekten sevmeyecek kitabı, yani çok karışık gelebilir, ya da gerçekten böyle kendi kafasında ayrıntıları yakalayıp çok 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 sevebilir diye düşünüyorum. Okuduğum ilk Stephen King kitabıydı. Belki bu kitaptan başlamam doğru değildi, bilmiyorum. Çünkü bana biraz karışık geldi açıkçası. Ama gerçekten de kurgu olarak kitabı çok beğendim. Şöyle ki kitabı okurken gizemi gerçekten hissettiriyor. Yani tam sonuca ulaştım diyorsunuz. Aslında şöyle, bulunan şeyler sizi o sonuçtan daha çok uzaklaştırıyor ve daha çok bir gizem yaratılıyor böylelikle. Kitap bir cinayette her zaman her şeyin göründüğü gibi olmadığını, detaylara çok önem vermemiz gerektiğini anlatıyor. Aslında çözüme yaklaştığını hissediyorsun ama aslında kitabın bir sonu yok. Yani bir türlü sonuca ulaşmıyor. Bir şeyler buldukça daha çok uzaklaşıyorsun sonundan. Şöyle, benim anladığım kadarıyla belki Colorado Kid öldürüldü. Belki de öldürüleceğini anladığı için arkasında kanıt bırakmak istedi kimliğini teşhis etmeleri için.
Yani ama yine de kanıt bulmalarına rağmen, çok fazla delil bulunmasına rağmen yine de bir sonuca ulaşılamıyor. Aslında hayatta her şeyin bir sonunun olmadığını anlatan bence çok güzel, çok fazla düşündüren bir kitap. Ki dediğim gibi kendisi benim ilk okuduğum Stephen King kitabı ama gerçekten yani diğer bence cinayet romanlarından daha hoş, daha gizemli ve daha sürükleyici geldi bana. Okursanız benimle aşağıda paylaşın. Çünkü şöyle, <laughs> ben yeni kitaplar okumayı da birilerinin benim tavsiye ettiğim kitapları okumasından da çok mutlu oluyorum. Bana da kendi okuduğunuz ve okumamı istediğiniz kitapları aşağıya yorumlara yazarsanız eğer o kitapları ben de temin edip okumayı çok isterim. Okuduğum kitaplar olursa sizinle onun hakkında yorumlarda konuşmayı da çok isterim. Çünkü şöyle, bence bir şeyi öğrenmek, yani öğrenmenin en güzel yanı insanlarla paylaşabilmek. Bu yüzden yorumlarda benimle okuduğunuz kitapları, okumamı istediğiniz kitapları paylaşırsanız ben de sizin sayenizde bu kitapları okursam açıkçası çok mutlu olurum. Benim sayemde de yani bu kitapları belki daha önce gördünüz, belki görmediniz bilmiyorum ama ilk defa buradan görüp alıp okursanız, gerçekten bunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu ayki okuduğum kitaplar benim için çok güzeldi ve okurken üçünden de çok zevk aldım. Özellikle dediğim gibi Mecburiyet ve Colorado Kid kitapları, kesinlikle yine yanlış söylüyorum bunu. <laughs> Çok çok güzeldi. Çok sürükleyiciydi ve kitaplar çok kalın olmadığı için açıkçası çok daha zaman harcamadım bunları okurken. Vakit ayırabildikçe kitap okumaya çalışıyorum. Bunları da sizinle paylaşıyorum ki siz de benimle beraber yorumlarda paylaşın. Ben de yorum geldikçe kitap okumam gerektiğini hatırlayıp kitap okumaya devam edeyim. Videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu yola yeni başladım. Belki biliyorsunuz, belki ilk defa videomu görenler var. Büyük ihtimal ilk defa videomu görüyorsunuzdur. Çünkü çok az takipçim var ama devam etmek istiyorum. Bir şeyi başarmak istiyorum ve bu başardığım şey benim hayalim olan bir şey olsun. YouTube benim hayalim. Gerçekten videolar yükleyip burada hem eğlenceli hem bilgi verici videolar yükleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Abone olup bana destek olursanız ve videomu beğenirseniz, kitapları okuduğunuz takdirde aşağıda benimle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.